Mersin'in Silifke ilçesinde hasadı süren zeytinden yirmi sekiz bin ton yağ üretilmesi hedefleniyor. Yaş meyve ve sebze üretimiyle öne çıkan ilçede zeytin üreticilerinin de hasat mesaisi devam ediyor. Yağ için ayrılan ürünler sıkılmak üzere zeytinyağı fabrikalarına gönderiliyor. İlçedeki bir milyon kırk üç bin ağaçtan bu yıl yaklaşık dokuz bin ton sofralık zeytin ve yirmi sekiz bin ton zeytinyağı elde edilmesi bekleniyor. Zeytinyağı fabrikası sahibi Sinan Say, sezonun verimli geçtiğini söyledi ve rekoltenin fazla olmasının yoğunluğu arttırdığını belirtti.
Bu yıl zeytin rekoltemiz geçen yıla göre yüzde elli daha fazla. Benimle birlikte Silifke'de bu işi yapan yedi tane arkadaşım var. Ee, yani sezonumuz çok güzel geçiyor. Yoğun bir şekilde çalışmalarımız devam ediyor.
Bunu kendim diktim zeytinini, kendim topladım. Şimdi de yağını çıkardım, kısmet olursa yiyeceğiz. Altın gibi zeytinyağı, haydi.
Bu sene iyi, verim iyi zeytinlerde. Rekolte iyi. Fiyatlar da iyi.